Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dondurma oyunu oynuyoruz.
Kemal bugün ne yap?
Başlara geldik.
Evet, Barışlar'da dondurma oyunu oynuyoruz. Nasıl bir oyun anlat bakalım. Burada toplar var. Dondurmalar yani. Burada külahlar var.
Önce ben bunu seçtim.
Burada da kartlar var. Bu kartlar bize nasıl bir şekil yapmamız gerektiğini söylüyor.
Ben şunu alacağım ya.
Tamam, bir tane kart çek. Çekti Kemal ve o aynı şeklin aynısını yapman gerekiyor.
Hayır bu değil. Bak şunu. Bak şunu.
Tamam, istediğini çek.
Bu. Hadi şunları yerine koy.
Tamam. Hadi bakalım. Burada yapıyorsun aynısını. Evet, şimdi aynısını yapması gerekiyor. Yap bakalım Kemal. Aynısını yapabilecek misin?
Nerede bu?
Kartı görelim önce. Hangi kartı seçtin?
Bu.
Bakalım kartı koy buraya. Bakalım aynısını yapabilecek misin? Evet. Yeşil külah, sarı top.
Ee, tamam.
Nasıl yapacaksın? Burada yap. Bunun üstünde yap.
E görünmüyor.
Görünüyor. Yeşil külah, sarı top. Yeşil külah.
Hayır ben ben önce sarı.
He, önce ortadakini yapmak istedim. Tamam, sen bilirsin. Evet, sıradaki
Yeşil nerede? Yeşil.
yeşil külah.
Tamam. Şurada.
Üstüne ne koyuyorsun?
Sarı.
Üstüne sarı bir top koyuyorsun. Evet.
Şimdi buna geçtim.
O alta mavi bir külah koyuyormuşuz. Al işte burada en başta.
Ve pembe.
Evet, mavi ve pembe kullanıyormuşuz. Mavi altta, pembe üstte. Mavi altta olacak. Evet, mavi altta. Pembe üstte. Onun üstüne de yeşil bir top. Aynısı oldu mu şeklin?
Evet.
Evet, alkış. Evet, bir tane daha kart çek bakalım. Çektin mi?
Evet.
Ne, hangi kart çektin? Evet, ooo, üçlü zor. Hadi bakalım. Yap aynısını. Bunları kaldıralım.
Evet.
Yap bakalım. Üçlü olan biraz zor. Görüyorsunuz.
Yeşil var. Yeşil.
Yeşile yeşil kolay.
Aa, iki tane yeşil.
Evet, iki tane yeşil denk geldi. O kolay. Ama ondan sonraki zor. Üç katlı çünkü. Bakalım nasıl yapacak Kemal. Merak ediyorum.
Sarı.
Sarı mı?
Evet.
Evet, mavi de var, sarı da var, kırmızı da var.
Kırmızı yok. O pembe.
Pembe işte ya, neyse. Sarı, pembe ve mavi.
Mavi.
Evet, aynen yap bakalım. Mavi altta.
Mavi. Ada.
Ama nasıl alta mavi? Düz bir şekilde. Üstüne top koyuyorsun.
Ne? Hayır. Sarı.
Sarı top koyuyorsun üstüne.
Sarı yok.
Evet. Sarı top var. Sarı bu dondurma var.
Evet, üstüne
Sarı.
sarı külah. Durdurması biraz zor. Üstüne kırmızı külah.
Sarı.
Onun üstüne kırmızı dondurma. Uf, kaç katlı bu ya? Aha, <laughs> düştü. <laughs> Tutturamadın, olmaz. Durdurabilmen lazım. Evet, top, topun da durması lazım. Dikkatli ol. Aha, <laughs> gene olmadı. Tekrardan dene. <laughs> Evet.
Böyle mi?
Yapabilmen lazım. Evet. Evet. Aa, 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 olmadı. O şekilde de olması zor biraz. Dur yardım edeyim. Bırak. Koy. Aa!
Sarı.
Düşüyor. Koy. Heh, topu da koy. Bekle. Evet. Alkış. <laughs> Evet, böyle bir oyun. Güzel bir oyun değil mi Kemal? Biz devam edelim mi?
Bir daha.
Devam edelim.
Evet.
Hadi biz bay bay yapalım, devam edelim. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.